Nisan! Nisan! Oh. Oh. Baby. Allah'ım sen bu kulun aklına mukayyet ol. Sen bana nasıl bir resim gösteriyorsun ya Rabbim ya. Ben de bunu gördükten sonra bir dilenciye iki euro vermezsem bana da Abidin demesinler. Hans desinler. Otto desinler, fark etmez yani. Ah, Abidin senin bu odaya girmen lazım oğlum. Aman be. Battı balık yan gider. Yürü, bodoslama. Okey okey çekilin, ben doktor değilim, ben geldim. Sakin olun, tamam mı? Sıkıntı yok. Ben arkadaşlara yardım etmeye geldim ama siz hiç merak etmeyin. Öyle kenarda kendi kendime yardım ederim ben.
Abidin ne yapıyorsun sen burada?
Aa, bu arada hiç çekinmeden çiğ köfteden yiyebilirsiniz. Meşhur Adıyaman çiğ köftesidir, uçurur sizi, yataktan kaldırır, tamam mı? Hiç çekinmeden alabilirsiniz. Okey, muayeneye başlıyoruz. Hangi taraftan başlasak acaba? Senden mi, senden mi? Seni seçtim. Okey, senle başlıyorum muayeneye. Öncelikle dinleyelim. Oo, kaslar ödem yapmış. Bu tabii ki zorlamaktan oluyor belli. Çok iyi sporcularsınız siz. Ama hiç sıkıntı yok. Ben sporcu masajı yapacağım ben size. Abidin burada. Başlıyorum. Hazır mısın?
Nisan, şu adamı dışarı at.
Tabii. Abidin, e, aşk tom tatlım benim, sen ne yapıyorsun?
Aa Nisan'cığım okey, kızmaya gerek yok. Ben engin masaj bilgilerimi genç arkadaşlarla paylaşıyorum. Aa sen kıskandın tabii beni, okey. Ama ya benim gözüm senden başkasını görmez ki sevgilim. Bu iş sonuçta. Okey ama ben biraz daha yapayım.
Sus Allah'ın cezası, seni gebertirim.
Ha okey. O zaman şöyle yapalım. Siz kendinize masaj yaptırın ama sporcu masajı. Nasıl biliyor musunuz? Böyle sert sert. Onu da gösteriyorum. Hocam ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar e, böyle saçma bir durumun içinde olduğunuz için özür dilerim.
Ne saçması? Ben profesyonel masörüm. Onu da unutmayın he.
Ee, kızlar kusura bakmayın. Ee, şey, İpek'le Ali sizi böyle sırayla tomografiye alacak, tamam mı? Ama ben şimdi gideyim bir ona bakayım. Ee, böyle işlemleri hızlandırayım, tamam? Ee, tekrar kusura bakmayın.